Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı patates cipsi yapacağız. Yani bildiğiniz cips yapacağız. İlk önce bunları doğrayacağız. Dört parçaya ayıracağız. Şöyle keselim. Oha, çok zormuş.
<laughs> Hemen de patatesleri doğramaya başladım. <laughs> Patates cipsi için. Ne diyorsun Miroş? Güzel olacak mı bu cipsler?
Aslında evet, güzel olacak. Ya ve ilk önce e, patatesleri aslında soyuyoruz. Biz soymuştuk önceden.
Evet. Böyle dikkat edelim arkadaşlar. Elimizi kesmeyelim.
Yapıştı.
Evet.
Şu şekilde. Diğer parçasını da dört parçaya ayırıyorum. Ve bıçağa yapışıyor. Kafayı yiyeceğim.
Evet, çünkü patatesler içerisinde nişasta var. Sulu. Yapışıyor. Ellerine dikkat ediyoruz. Evet, senin herhalde ilk patates yapışın bu.
Evet.
Patates yapışın demeyeyim de patates cipsi yapışın. Biz bunu nereden izlemiştik?
Evet.
Bir tane bir videodan izledik sanırım.
Evet. İlk önce öğreniyoruz, sonra yapıyoruz. Yani böyle hemen yapmaya kalkışamayız.
Evet, ama aslında ilk kez sizle beraber yapıyoruz. İzledik ama ilk sizle yapıyoruz.
Ve bu kadar zor doğranmıyordu.
Zor doğranmıyor, evet.
Ama bende çok zor oldu. Hah, yaptım, tamam.
Evet. Mira'nın burada patatesli savaşı. Eliyle <laughs> ayırıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, sizler de deneyebilirsiniz.
Bir ailenizden yardım alın bence.
Evet, ailenizden yardım alın. İtfaiye falan çağırın ki mutfak yandığında bir an önce burada olsun.
Oh.
Allah. Ne oldu Mira?
Kaydı elimden.
Hmm. Güzel patates doğruyorsun ha. Seni seni mutfağa baş patates <laughs> ustası olarak.
Şu tam parçası zor oluyor. Abi ben Mehmet Şef'im, ne sanıyorsun, ben MasterChef'te oynadım.
Aa, sanırım MasterChef'te yumurta kırmıştın. <laughs>
Ha. Aynen aynen.
Hadi bakalım. Neyse, istiyorsan doğradıklarını şeyin içine koy. Bunda fazlalık olmasın diye.
Hepsini doğrayacağım.
Hepsini doğra canım.
Bayağı bir elde ettik yani.
Bayram tatilinde patates doğramadım demezsin. Herkesin bir hayali vardır. Mira'nınki de bayram tatilinde patates doğramak.
Patates doğrama. Arkadaşlar burada e, bayramınız kutlu olsun.
Of.
Bir tane düştü oradan.
Evet.
Kaçak var arkadaşlar. Heh, burada tamam.
Evet.
Şimdi bunu
Allah.
Oha, tam tekledim ya, çok güzel.
Fortnite, Fortnite miydi? Fortnite miydi?
Arkadaşlar bu her oyunun e, başına bir lı ekleyecek arkadaşlar.
Evet, yanlış söyledim.
Brawl'lı Star, Fort'lu Star, ne bileyim Mine, Minecraft'lı falan işte. Roblox'lu ne bileyim hep öyle.
Ne yapalım, ben senin gibi değilim yani. Ben yaşlı bir adamım. Nereden bileyim isimleri?
Bence gençsin hala.
Genç miyim? Hmm. Hadi bakalım, Allah uzun ömür versin hepimize.
Arkadaşlar tahmin edin benim babam kaç yaşında?
Ya tamam ya, Allah Allah.
<laughs>
Öyle gizli bilgiler vermiyoruz. Evet. Ha gayret. Hı hı.
Bu patates kolay doğradım.
Patatesleri doğrama.
Evet.
Evet.
Evet koyduk arkadaşlar. Şimdi suyumuzu patateslerin e, nasıl desem şöyle bir doldurayım göstereyim size.
Ne kadar dolduruyoruz Mira Usta?
E, şimdi göstereceğim.
Aa, çok koydun sanki.
Hı.
Evet.
Tamam. Şimdi patateslerin üzerinde tam olacak şekilde koyduk, yani artmayacak. Ağzına kadar da doldurmayacağız. Patatesleri geçse yeterli olur.
Tamam.
Hem.
Bu bizim neyimizdi? Düdüklü tencere mi, tencere miydi?
Düdüklü tencere.
Düdüklü tencere. Ha.
Evet. Dük dük yapıyor.
Aa, kapattı.
Açarım ben.
Gel açar herhalde. Şu yanda şey vardı, evet. Aa, bu.
Bundan nefret ediyorum.
Bu ağırlık çalışma gibi bir şey herhalde. Ben yardım edeyim sana. Oh.
Hı, tamam yaptım.
Evet. Evet.
Oldu değil mi? Tamam.
Yanlarını oturttu herhalde. Allah, tamam.
Tamamdır. Şimdi bunu koyduk.
Şimdi bunu koyduk ve altını yakacağız.
Evet. Şimdi evet altını yakacağız. Bundan dolayı bir annenizden bir yardım isteyin. Anneciğim deyin. İşte böyle bir ayarlar mısın sıcaklığını falan deyin. Ee, şimdi biz de annemizi çağırıyoruz. Evet arkadaşlar şimdi e, patateslerimiz pişti. Şu an buradalar. E, şimdi onları alıp bu şekilde buraya koyduk. Şimdi bunları e, şunla şöyle suyunu süzerek alacağız ve buraya koyacağız. Biraz zor olacak.
Ne kadar pişti e, düdüklü tencerede ya? beş on on beş dakika sürdü herhalde.
Evet. İlk önce püfledi. Ondan sonra da on on beş dakika bekledik.
Neden düdüklü tencere kullanmıştık?
Çünkü bilmiyorum.
Çabuk pişsin diye.
<laughs>
Çabuk pişsin diye.
Şunları alayım mı? Alayım. Tamam yeterli.
Tamam.
Sonra ne yapacağız bunları?
Bunları ezeceğiz. Şunu da ezeyim mi?
O şeyle ezelim.
<laughs> Tamam. Şu nerede dursun? Şurada bir dursun bu. Tamam, şimdi çatalla şöyle bir ezeceğiz. Birbirine de yapışması lazım. Bunu yiyeceksin ya, çok güzel olacak. Hem de tuzlu yiyeceksin arkadaşlar, değil mi?
Bakabilirsin aslında tadına. Bak bakalım.
Bakayım mı?
Evet. Ha, hafif.
Hmm, çok güzel. İyicene böyle parçalar haline geldiğinde
Biz ne yiyeceğiz Miracığım? Allah Allah, hepsini orada bekliyor mu?
bu böyle parçalar haline iyicene getirdiğimizde büyük parçaları spatula ile de biraz ezeceğiz ve hamur kıvamına getireceğiz. Yani bildiğiniz ham- oyun hamuru olacak. Şimdilik böyle bu kadar yeter çatalla.
Tamam, bunu bir daha sokma şeyin içine istersen. <laughs> Biz de yiyeceğiz.
Tamam. Bakın böyle düzleyeceğiz. Birbirine katacağız. Spatula ile zormuş ya. Şöyle tam bir top haline getireceğiz. Da şöyle dökelim.
İstiyorsan üzerine bir zeytinyağı da şeyle dökelim.
Tuz dökelim mi?
Tuz da dökelim. Hatta sen şu an yedin.
Evet.
Ee, bu tuz, bu şekermiş pardon. <laughs>
<laughs> Tuzumuz şurada.
Hmm, dur bakalım.
Şurada. Heh, aynen orada.
Al bakalım. Sen istiyorsan
Şu elime bir düşmeseydin. Yeterli.
yeter mi?
Çok da
Hmm, bence daha biraz daha koy.
<laughs> çok tuzlu yapmamamız lazım.
Orada çok patates var ya, tamam. Bir yaptıktan sonra patatesin tadına bakalım. Kaşıkla iyice birbirine karıştır. Ha.
Kaşık mı bu?
Yok, onunla karıştır. Kaşıkla da tadına bakarız. Tuz, tuzu almış mı?
Hı hı. Zeytinyağı dökecek miyiz?
Evet, zeytinyağı da dökeceğiz.
Bu arada kaşar çok yapıştı. Dökelim. Ne kadar dökeyim?
Ya ben... Sen dök bakalım. Yeter. Aynen. İstiyorsan bir kaşık şey ne derler? Bir e, su bardağı dökseydin Miracığım.
<laughs> Döktük işte.
En az bir kaşık falan iyiydi herhalde. Hem böyle yumuşadı da şu anda.
Hı, iyice yedirin. Miracığım aynı inşaatta çalışır gibi çalışıyorsun. <laughs>
Bildiğiniz dondurma gibi yaydım oldu.
Ha evet. Güzel oldu. Bir de yerdeki karıncalar için bıraktın herhalde.
Evet, bir tane yere bıraktım karıncalar için peçete alayım ben.
Evet. İyice. Ben temiz kızım. Hadi bakalım. Bir tadına bakacak mısın? Şöyle bir kaşık al istiyorsan bir tadına bak.
Tamam. Sen de bakacak mısın?
Küçük kaşık al. Ha.
Sen de bakacak mısın?
Kocaman yemek kaşığı aldı arkadaşlar. <laughs> Yok, ben zehirleri bölmek istemiyorum.
Sen de bakacak mısın?
Az biraz al tadını, az.
Tamam.
Az biraz al ya.
Şu kadar.
O kadar az ye de. Neyse. Vay arkadaş. <laughs> Tuzu var mı? Bence az değil mi? Hiç tuzu yok.
Bence de.
Evet. İşte o yüzden söyledim. Bundan sonraki videoda da ne yapmayı planlıyordunuz siz?
Sufle.
Sufle mi?
Evet.
Vay. İnşallah sufle yaparken hepsini bitirip bize, <laughs>
Evet.
bize de kalır inşallah.
Altı tane çıkacak yani altı kap çıkacak.
Hmm. İnşallah bize de kalır arkadaşlar. Miray'ın bitirir.
Güzel.
<laughs> Güzel mi tuzu?
Güzel.
Biraz güzel. Niye tuz akıyorsun peki?
Biraz daha olsun diye.
Biraz daha olsun ya, hadi bakalım.
Tamamdır. Şimdi bunu iyice bir karıştırdıktan sonra süzeceğiz.
Sonra tel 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 süzgeçten geçeceğiz herhalde.
Evet, süzgeçten geçireceğiz.
Daha güzel olsun diye.
Bu kadar yeter herhalde yaptığım. Bir tel süz...
İyice bir karıştır tuzu.
Tamam.
Tuz erisin sıcaklığın içerisinde. Sıcak mı hala?
Evet, sıcak. Buharlar geliyor böyle.
Hmm. Hmm. İnşallah cipsimiz güzel olur.
Daha olamadı ki.
Olur ya. Bizimki de tuzlu cips olacak herhalde. Biber katmayı düşünmüyoruz.
Bence zeytinyağlı olacak. Çok kat.
Çok mu dökmüşüz?
Evet.
Hı, zeytinyağı güzel olur.
Ama aynen güzel oldu. Yani tadı güzel bayağı. Tamam, hadi koyalım.
Şimdi şunun içerisine atıp atıp süzeceğiz.
Atayım mı?
At at. Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ee, buraya koyacağız.
Bu nedir? Fırın kağıdımız değil mi bizim bu?
Evet, fırın kağıdımız. Fırın tepsisinin üzerine.
Fırın kağıdı ayarladık. Fırın tepsisi üzerine. Ondan bir tane daha vardı. Onu nereye koyduk? Ha, o da sonradan üzerine kapatacağız ezmek için.
Evet. Şimdi bir tane yuvarlak alıyoruz.
Çok fazla da almayacağız. Ufak alacağız aslında. Ka- şeyle bastırınca, üzerine bastıracağız ya, yayılacak.
Tamam. Oldu gibi. <laughs>
Şöyle yapabilirsin. Şöyle yapabilirsin. Şunu. Şu şöyle bir alayım. Hı. Şöyle şurasına ucuyla iter, itersin, anladın mı?
Tamam.
Hı. Hadi bakalım. Aralarına boşluk bırakıyoruz çünkü üzerine kapattıktan sonra ezeceğiz. Ezdikten sonra yuvarlak hale, cips hale gelecek. Biraz daha ufak yapalım biraz.
Söyle.
Tamam, bir şey söylemiyoruz, kendi hallettik. Hmm, tel süzgeçten süzdüğümüz için o kadar yapışkan olmuyor. Güneş bayağı sende bir çalışma azmi gördüm. <laughs>
Çok güzel çalışıyoruz.
Güzel duruyor ha. Çok da büyük olmaz. Ezince çünkü yayılacak ya onlar.
Evet, biliyorum.
Ama fazla büyük koymayalım.
Şu an
Sanki tamam. Ne yapacağız şimdi? Üzerine kağıt örteceğiz.
Şurada bir tane aslında boşluk var şurada yani bayağı.
Var da yayılınca. Şimdi bunları yayacağız.
Yayalım, ona göre bakarız duruma göre.
Ama üzerine kapatıp yayacağız. Şuraya bir tane daha koyabilirsin aslında şuraya.
İşte onu dedim.
Hı, tamam. Hı. Tamam. Bu bizim ikinci kağıdımız. Öteki türlü ters çevir. Ha. Öteki türlü. Neyse tamam.
Bir tek şuraya yapalım.
Tamam tamam. Aynen öyle.
Sen de bir alemsin.
Vallahi alemin. Hadi bakalım. Şimdi bardak bulacağız.
Bardak, bardak lazım.
Aa, cipslerimiz güzel gözükmeye başladı.
Evet.
Ne yaptın Mira kardeş? Aa, yanına ezdirdin, şurada fazlalık oldu. <laughs> Evet.
Evet.
Ne yaptın Mira kardeş?
Bir şey yapmadım. <laughs> Oluyor ama.
Böyle çok garip şekiller çıkacak arkadaşlar. Sürprizler bizi bekliyor.
<laughs>
<laughs> Evet. Evet.
Biraz fazla büyük oldu ama sıkıntı yok.
İşte o yüzden ben de az az koy demiştim hatırlarsanız. Mira, sıkıntı yok, yola devam.
Sıkıntı yok. Evet.
Evet.
Şurayı da sıkayım.
Oraya da sıkı. Bizimkiler sanki biraz büyük etli butlu olacak. <laughs> Bizim cipsi alanlar bir daha gelecek. Hadi bakalım. Böyle garip garip şekiller oldu. Uzay gemisi inmiş gibi toprağa. Evet.
Şu
Evet. Evet.
biraz yamuk oldu ama yani oldu.
Yamuk olması önemli değil.
Şimdi çıkarıyorum.
Önemli olan neyi çıkartıyor? Çıkarmayacağız.
Ha, çıkarmıyor muyuz?
Böyle koyacağız.
Tamam. Şu biraz olmadı gibi. Şunu biraz daha bas.
Evet.
Tamam.
Tamam.
Oldu. <laughs> Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on yedi tane.
Kaç tane oldu? on yedi tane mi? Herkese kaç tane düşüyor? Bak on yedi, on yedi.
Bir tane.
<laughs> on yedi ikiye bölemiyoruz.
Evet.
Evet.
O zaman şimdi fırınımıza koyuyoruz.
Fırınımıza koyalım. Aslında biz onu ayarlayalım. Evet, sen öyle koy. Evet. Aslında şunu alalım. Şey mi yapsak biz? Ya şey, kağıtları bunun üzerine koysak. Ondan sonra ikinciyi mi yapsak acaba? Hmm.
Olabilir.
Ha, şeyi bunun üzerine koyalım şeyi.
Hı hı.
Dur dur, öyle çıkmıyor. Şöyle çıkıyor.
Hı, tamam.
Sen bunun onun üzerindeki şeyi, kağıdı al, bunun üzerine koyacağız. Miracığım. Oradaki kağıdı çıkar. Evet, yeni bir şey. Öyle değil. Komple çıkar bakalım.
Nasıl?
Getir öyle. Dışarı çıkar.
Ha, tamam.
Ha, çıkar.
Evet. Şöyle iki kağıdı, iki kağıdı çıkartıp bunun üzerine koyacağız, anladın mı?
Üzerine mi? Ha.
Bakalım. Evet, öbür taraftan da tut. Bir şey olmaz ha. Aynen.
Yine öyle yapsak bir şey olmaz aslında.
Gene Miraç uzay gemisi <laughs> şeklinde yapacak.
Uzay gemisi ne alaka?
Ee, uzay gemisi gibi olmuştu kenarları. Hani filmlerde olur ya, bu da çok büyük oluyor sanki.
Bir şey olmaz.
Miraç gene bir şey olmaz dedi. Miraç derslerini çıkarmıyor. Hep bir şey olmaz deyip <laughs> ders çıkarmıyor. Evet. Gene şekli bozuk kavanozlarla.
Ne diyor?
<laughs> Evet. Bu patates. Bak bak, patates cipsini oraya koymuyorduk. Nereye koyuyorduk Miraç'ım? Bunu üçgen gibi karşısına. Ha. <laughs> Niye güldünüz Miraç Hanım? Çok mu komik?
Evet, öyle.
<laughs> Hadi bakalım. Bunların şekilleri de bir garip oldu. Mikroskopik canlılar gibi oldu.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım.
Bir dört tepsiye falan zar zor sığdırırız.
Dört tepsi değil mi?
Evet.
Bunu yaparız. Şurada şurada.
Bizim patatesler özel bir kere.
Nasıl özel?
Değişik uzay patatesleri bunlar.
Doğru. Değişik bir şekilde yaptık. <laughs>
Evet.
Bizim patatesleri yiyen bir daha yiyecek mi yoksa yemeyecek mi? Nedir?
Yiyecek.
Yiyecek değil mi? Hadi bakalım.
Bu kaşık biraz tipi kaydı ama.
Evet arkadaşlar, yapamadığı için kaşığa <laughs> suç attı. Kaşık garip oldu. Ama kaşık normal kaşık. Biz ondan eminiz.
Tamam, bitti.
Bitmiş arkadaşlar.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı.
Gene on yedi mi çıkacak acaba? on altı çıktı.
on altı çıktı.
Süper. <laughs> Bir tane de şuraya köşeye koyduk mu on yedi oluyor. <laughs>
Şuraya koyayım mı?
Ya ama bastırınca şey olacak ya.
Tamam. Minnacık şuraya.
Oraya da koyabilirsin aslında. Ufak bir şey koyarsan. Neyse tamam. Evet. Bir tane de şuraya koyalım.
Tamamdır.
Ufak.
Bu on sekiz oldu.
Tamam işte, tam bölünebiliyor. İkiye bölünebiliyor.
Evet.
Anneye yedirmeyiz. Anne zehirlenip ölmesin diye ikimiz yiyelim. <laughs> Hadi üstüne ne yapacağız?
Evet.
Evet. Evet, ben de yardım edeyim. Sen bardağın nerede?
Burada.
Evet.
Bismillah.
Evet, Miraç'ın besmele çekmeyi de unutmadı. Miraç'ın din dersi zaten on.
Evet.
<laughs>
Ya bak senin yüzünden kaydı.
Dur, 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 dur. Şöyle.
Hı. Bu kenarlarında şişkinlik olacak. Haberin var mı bunlar çıkınca?
Evet.
<laughs> Kenarlarını bıçak, makasla keseriz. <laughs> Misafirler gelince <laughs> ne dersin bu konuda?
Olur.
Olur tamam. Ha, kenarlarını da. Evet ha, kenarlarını da ez de. Aynen ha. Bakalım. Hı. Kenarlarını da istiyorsan ez.
Tamamdır.
Hı, aynen ha. Evet.
Tamamdır.
Tamam. Şimdi fırına koyacağız.
Bunu fırına koyacağız. on sekiz ile on yediyi toplarsak bayağı bir elde etmiş oluyoruz.
Hı. Evet. Onu da iki üste koyalım ha.
Şuraya
Araya. Bak şunu, bunu şöyle hoppa.
yirmi beş tane patates işte.
Ha, bu nasıl oluyor? Bakalım. Evet.
Şimdi bunu kaça ayarlıyoruz?
Bunu kaça ayarlayalım?
Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyoruz.
<laughs>
<laughs> Evet, bunu bir deneme yapacağız.
Nasıl deneme?
Ee, şöyle, şöyle basarsak, ha, şunu artı dersek artıya bas.
Yakmayalım. Bu süresini.
on dakika oldu. Bir daha bas bakalım. on beşe koyalım. on dört, on beş, tamam. Dereceyi de yüz elli iki yüze getirelim. Getir.
Tam şöyle.
Tamam. Şimdi şu buraya dereceyi iki yüze getirdik. Bu da altlı üstlü üflemeli olsun. Şunu seçeceğiz. Aynen. Evet. on dört dakikamız başladı. Geri sayım başladı. Miracığım on beş dakika sonra görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar şimdi otuz dakika beklettik.
Kaç derecede?
Ee, evet yüz elli derecede.
yüz elli derecede. otuz dakika beklettik.
Şimdi şu şekilde oldu.
Aa, yapışmışlar da var.
Evet. Dünyanın en büyük cipsi arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel ya. Evet.
Biraz yanık gibi duruyor. Bence güzel olacak tadı. Ben yanık seviyorum.
Hmm. Nasıl? Ben de alayım bir tane ya. Aa, elimde dağılıyor.
Arkadaşlar şu şekilde. Gayet çıtır. Güzel.
Hmm, tadı da tuzlu, güzel.
Hı hı.
Bir tabağa koyalım. Onu çöpe.
Şöyle yapayım.
Şu çok büyük. Gayet güzel bence. Valla ne diyeyim, elimize sağlık.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.